Arkadaşlar bugün öğretmencilik oynuyoruz ve bununla videosunu çekiyoruz. Ne yapıyorsun? Ve başladın.
Günaydın çocuklar.
Günaydın hocam.
Hocam.
Dur bekle, bir iki üç baş.
Günaydın hocam.
Dersimiz matematik.
Ya. Hocam matematik olmasa. Ee.
Desene.
Olmaz, olmaz çocuğum bugün.
Olmaz çocuğum.
Olmaz çocuğum bugün bu dersimiz bu.
Dışarıda oynar mısınız? Az dükkanda işimiz var.
Bağırmayın ya.
Hadi dışarı bakalım.
Ba ya hocam bağırmayın bize ya.
Hadi size kıyamadım. Dersimiz bedava.
Yeah!
Hadi çıkın dışarıya.
Koştum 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 koştum. Saklambaç oynayalım mı?
Hmm, futbol oynayalım.
Hayır, saklambaç.
İyi tamam.
Yeah!
O zaman yumuyorum.
Tamam. Koşup saklanmalıyım. Koşup saklanmalıyım. Öğretmenim siz nereden çıktınız ya?
Ya.
Aslında ben bir canavarım.
Aa imdat! Aa imdat! İmdat!
Hey, ne oluyor burada?
İmdat!
Ne oluyor?
İmdat!
Okul, okulun çık, okulun çıkışında saklamak yasak olduğu için oluyor. Çocuğum sen.
Ee, İyi tamam.
Bana zehir yükleme! Bana zehir yükleme!
Hey hey.
İmdat! Bu bana zehir yük...
Gördüm. Ee, kaçın.
Kaçın! Ar- Arkadaşlar orada! Orada! Lütfen yardım edin. Aa, geliyor.
Şimdi işiniz bitti.
Ya. Sen bittin. Hadi. Hadi. Aa, aa. Çabuk kanka, sınıfa kaçmalıyız. Kaç. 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 Sınıfa kaçamayız. Kaç. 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 Çabuk kaçmamız lazım. Kaç. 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 Kantindeyiz. Aa, yaklaşma. Puh.
<laughs>
Öldü. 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 Çok kötü öldü.
Çabuk bu okuldan kaçmalıyız, gel.
Bu okuldan kaçmalıyız. Çabuk. Kaç. Kaç.
Geliyor.
Ben gidiyorum. Elimizden kaçtığını.
Ne?
Ben seni alt edemedim.
Sizi alt edemedim.
Arkadaşlar okuldan kaçmayı başardık. Evet. Çek beni. Arkadaşlar okuldan kaçmayı başardık. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eylül gel. Canavar. Öğretmen ve canavar Eylül'dü. Hikmet Sev'le ben okul arkadaşıydık. Aslında değiliz.
Evet.
Hepimiz farklı okula gidiyoruz. Ve sizinle beraber bu videoyu size arzu etmek istiyorum. Ben belki o kelimeyi bilmiyorum ama Eylül de göster.
Ve öğretmen oyuncumuz Eylül.
Bu videonun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.
Hangisi?